Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, bizim dışımızda oluşan ve oluşturulan bu süreç sebebiyle yedi on dört Ekim tarihleri arasında yapmayı planladığımız festivalimizi iptal ettiğimi tüm sinema severlere üzülerek bildiriyorum, dedi. Antalya Altın Portakal Film Festivali, altmışıncı yılında bir skandala imza etti. Festivalde Necla Demirci'nin yönetmenliğini yaptığı Kanun Hükmü filminde K H K karşıtlığı yapıldığı belirlendi. Bunun ardından film, festivalden çıkarıldı. yirmi yedi filmin yönetmen ve yapımcısı, filmlerini festivalden çekme kararı aldıklarını bildirdi. Basında büyük ses getiren olayın ardından festival yönetimi, filmi tekrar seçkiye aldı. Yaşanan gelişmelerin ardından Kültür ve Turizm Bakanlığı harekete geçti. Bakanlık, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada festivalden çekildiğini açıkladı. Öte yandan Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan sonra Gençlik ve Spor Bakanlığı da Antalya Altın Portakal Film Festivali'nden desteğini çektiğini açıkladı. Bakanlık şu ifadelere yer verdi. Kanun Hükmü adlı belgeselde mağduriyet algısı üzerinden FETÖ terör örgütü propagandası yapılması nedeniyle desteğimizi çekmiş bulunmaktayız.